Sofralarımıza farklı bir lezzet katan e, patlıcan söğüş nasıl soğuk bir şekilde yapıyoruz. Patlıcanlarımızı bu şekilde fırında, airfryer'de pişiriyoruz. Daha sonra bunları rahatça soyulması için ben böyle poşete koyuyorum. Poşette kendi sıcaklığıyla böyle durduktan sonra e, soyulması daha kolay oluyor. Bu pratiği de size açıklamış olayım. Sonra şöylece kabuklarını rahatça ayırıp temizleme imkanını buluyoruz. Temizlenen patlıcanları e, güzelce soyduktan sonra, temizledikten sonra e, ne yapacağız? İnce ince, küçük küçük, e, kare kare, küp küp fark etmez, e, dilimleyeceğiz. Üzerine güzelce e, zeytinyağı gezdirip e, güzel bir sunum yapacağız. Yemeklerimizin yanında şöyle bir kuru fasulyenin yanında güzel bir patlıcan közü de iyi gidiyor. Mesela o şekilde iftarlık ee, şöyle doğradım, e, yaptım ben. Bunları e, bu şekilde yapıp tertemiz temizledikten sonra dediğim gibi sap kısımlarını da alalım şöyle. Daha sonra bunu ister bu şekilde tek başına yapabilirsiniz. İsterseniz yanına benim yaptığım gibi şöyle soğan da yapabilirsiniz. Soğanları da közledim ben. Antibiyotik etkisi yapıyor mis gibi. Bunları şöyle. Bunları daha sonra güzelce ince ince dilimliyorum. Doğruyorum şöyle ince ince. Biraz sıcak olduğu için elimize dokunuyor. Evet, şöyle tahtada da yapabiliriz. Bu şekilde tabakta da yapabiliriz. Sonra soğanımızı da şöyle dilimleyelim. Güzel çücüğü vesaire güzel yemesi de oluyor bunun. Soğanı bilhassa tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bir antibiyotik etkisi var. Bu antibiyotik etkisini böyle köz ile elde edebilirsiniz. Normal pişirerek de yapabiliyorsunuz ama böyle köz halinde yaptığımızda da daha güzel oluyor. Şimdi buna güzelce bir zeytinyağı ile karabiber, kırmızı biberle lezzetine lezzet katacağız.
Şöyle döndürmeye çalışayım kamerayı. Evet, zeytinyağımızı da üzerine gezdirelim. İsteyen limon da edebilir. Güzel bir sarımsak da yapabilir. Yani gerek de yok ama evet, bu şekilde yaptıktan sonra üzerine karabiber, kırmızı biber gezdirmek suretiyle mis gibi bir e, çeşit tat elde etmiş oluyorsunuz. Şöyle üzerine karabiber, kırmızı biber de sepeleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar, pardon bir çay kaşığı kadar şöyle kırmızı biber, karabiber yapıp nefis bir sunum yapabilirsiniz. Ağız tadınıza göre tuzunuzu da ilave ediyorsunuz. Evet, buyurun size güzel bir tatlı, leziz bir sunum. Zeytinyağlıca şöyle bana bana e, lezzeti ala bir iftarda e, lezzetli, hafif bir e, patlıcan közünü, soğan közünü e, sunumunu yapmış oluyorsunuz. E, sizlere gayet lezzetli bir şifa kaynağıdır. Patlıcanı pek sevmeyen olabilir. Yani yemeğini yemek istemeyebilirler. Ama bu şekilde köz yapıldığında çok şahane bir tadı oluyor ve e, sevmeyen bile yiyebiliyor. E, çocuklarınıza, aile fertlerinize yedirmeyi unutmayın. Bu lezzetten onları mahrum bırakmayın. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar dilerim. Afiyet, bal şeker. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.